Arkadaşlar peyniri içine katıyoruz. Biraz bundan, biraz gene ondan.
Ee, şurada peynir çıkarttım ama buzluktan şey hmm, çözülmedi herhalde ya.
Yetmez mi bu?
Azıcık falan koyacaktım aslında ama.
Azıcık da o halis e, şeyden galiba.
Halis şeyden.
Bu şey,
Peynir. Trabzon peyniri.
o çeşit peynir de şu işte buzluktan çıkarttım ama çözülmedi
O şey için. Kenarını kes bakalım.
Bir dilim kesip koy istersen.
herhalde.
Kenarından Neşe şu tahtada kessin.
Karıştırayım mı bunu sonra?
Yok. Ha, karıştır karıştır azıcık karıştır.
Ha, dur. Şey yapmasın diye. Yanar manar da.
Aslında biz kendimize kod ad koyak ya.
Kod adı kılıç balığı yaz.
Yani işte bilmiyorum artık. Ha, çıkıyor bak. Bu peynir de özel bunun için gene şeyden geldi. Trabzon'dan. Biz her şeyi yerinden getiriyoruz. Biraz zenginiz de. Bak arkadaş, arkadaş karıştırıyor bakın bilekliğini.
Biraz zenginiz ama çok değil.
Şu üstünün şeyini de göster. Şey.
Lütfen reklam olmasın.
Hı.
Kocam kuyumcu.
Hı. Göster.
İsim vermek isterdim ama. İhtiyacı olan. Şu an benim sesim nasıl gidiyor acaba?
Bilmiyorum.
Normalde de zaten iyiydi. <laughs> Şimdi tam iyi oldu.
İyi gitmiş.
Sesim falan gitti kız benim.
Neyse bol peynirli.
Tat kaybım da gitti. Koronayım galiba. <laughs>
Ama bizim için hiç sıkıntı yok. Dostluğumuz hiç bozulmuyor. Korona da olsa.
Biz alıştık artık çünkü.
Biz alıştık.
Üç kere koronayı yanımızda atlattık.
<laughs> Haberimiz olmadan atlatıp atlatıp duruyoruz. <laughs>
Yanımızda atlattık.
Muhtemelen ben de atlattım herhalde.
Ya.
Ne zaman?
Derken şaka yapıyorum, öyle bir şey olmadı. Ha? Yok. Yok gerçi maşallah ben hiç öyle grip mırip bir şey olmadım.
Şöyle mi yapacağız? İşi ustasına bırakalım.
Şey, kaşığı e, değiştirelim.
Değil mi? Evet. İşi ehline bırakalım.
Çünkü bu arkadaş Karadenizli.
Tamam, elli kere söyledim. Trabzonlu dedik ya. Neyliydin gülüm sen? Afyonluydu.
Yağ mı oldu acaba? Yok gerçi tam ya, ay yağına bak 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 ablası bak.
Bak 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 bak. Yıkılıyor.
Az sonra ben yaptığım salatayı da göstereceğim.
Yumurta.
Yumurtayı da tabii ki. O yumurta farklı bir yumurta bir de.
Evet, az mı oldu ya, baksana.
Sebep? Peyniri var.
Kaç tane yaptın?
Dört tane.
Ya insan sekiz tane yapar. Sen biliyorsun dört yiyorsun.
Var ya.
İkişer ikişer de biz yiyoruz. Nuran'la.
Ocağı daha yeni silmiştim.
Ben aslında on tane yapacaktım.
Dört az olmuş evet. Kişi başına ikişer tane yapmalıydı.
Ya ben Nurhan hani kahvaltı yaptım dedi diye.
Yok ben yemem. Ben yemem. Bennu belki yerse yer. Ben yemem. Ben mıhlamadan yerim sadece.
Ama kaynatabilirim hemen üstüne.
Yok.
Yok gerek yok ki yemem ben.
Ha.
Yani çok
Nereden
Ne
zaten çok aç değilim
kaynatacağım?
var ki iki dakikada kaynar.
ki.
Biz hazırlayana kadar kaynar kız.
Bu şimdi.
Bennu'ya kaynasın o zaman. Onu biz yiyelim.
Hayır hayatım ben yemem diyorum size.
Anladım.
Ben değil, Bennu'ya diyor zaten.
Ha.
İkişer tane çünkü yumurtalar küçük ya, ikişer tane bize ancak. Yani şey.
Gene gel bir bak bakalım.